Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Plunger kameraman ve bugün sizlerle birlikte Sonic Dash oynuyoruz. Evet. Ee, kanalı yeni açtığım zaman... Oha anasını satayım, yeni event gördünüz değil mi? Yeni eventi gördünüz mü siz? Yeni bir event gelmiş. Silver mıydı o? Neyse. Evet, Sonic Dash oynuyoruz. Kanalı ilk kurduğum zamanlarda oynamıştık zaten bu karakterle. Ve yıllar sonra tekrardan gördüğünüz gibi Sonic Dash'a başlıyoruz. Ve şimdi hangi karakterleri severseniz onlarla oynayacağım. Sonic fanları da bu videoyu izleyebilir mi lütfen? Boş geçmesinler. Şöyle girelim. Hemen şöyle başlayalım bir etapla. Ee, altı dakikalık olacak video. O kadar da uzun değil. Neyse. Go. Hadi bakalım, çok hızlıyız. Go go go. Wow. Amma da hızlı ha. Abi çok hızlı lan. Biliyor musunuz? Lan, bir şuradan hareket. Ee, evet. Hareketlerimizi tamamladık. Gerçi bu kadar hareket yapmaya da gerek yoktu ama. Hoppa. Evet. Şunları da öldürdük. Ha bu arada ee, Sonic izleyenler varsa yorumlarda belirtebilir mi arkadaşlar? Ben bir Sonic fanıyım. Bu arada. Sonic fanlar bu videoyu izlesin sadece. Sonic sevenler de, yani sadece videoyu izlemek isteyenler de izlesin direkt. Ama en çok izlemek isteyenler Sonic fanlar. Go. Bu arada siz diyeceksiniz ki nasıl bu kadar karakter aldın? <laughs> Modu var bunun arkadaşlar. Ben modunu yarın veririm size videoda. Neyse. Evet, şimdi tekrardan zıpladık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu arada ayakkabılar da muhteşem. Orman labirenti Sonic bunun ismi. Şöyle. Oh my godness baby. Muhteşem bir atlayış. <laughs> Adam kafayı sıyırmış. Yani nasıl atlıyorsa. Var ya, bu nasıl uçuyor Sonic? Gerçi tüm karakterler de uçuyor. Valla. Bu ne? Ana Doktor Eggman. Vay kurnaz çakal vay. Akılları sıra bizi öldürmekte ha? <laughs> Gel bakayım. Oğlum. Oğlum aman değil mi, bizi öldürür. Tekler la bu bizi. Roket atıyor, roket roket. Sen nereden buldun lan o roketleri? Mod menü mü açtın yoksa? E dur, ben de açtım geç. Abi sadece karakter açtım. Yani güç açmadım. Gel lan buraya.
Gel lan buraya şimdi ananı senin. Gel lan buraya. Hoppa. Şimdi naneyi yedirdim sana Egemen. Hop bir buradan. Yapıştırdık. Bir buradan. <laughs> Arkadaşlar bu oyunu sevenler var mı bu arada? Yani bir kişi oynar. Yani. Yani diyor ki kaybettim, olamaz. Skorumuz da iyiymiş. Bu arada geçen gün e, video atamamıştım. Çatıt. Haşurt. Haşurt diye şey yapak mı efekt? Aynen. Her şeyi geç anlıyorsun Plunger abi. E tabi yani bir zahmet. Yani aslında çok oynadım ben bunu. Hmm. Oğlum ben bunu yedi yaşımdan beri oynuyorum lan. Vallahi arkadaşlar yedi yaş oldu yani. yedi yaşımdan beri oynuyorum ben bunu. Ee, evet şuradan da bir hareket. Yani hareketler böyle böyle böyle. Uuu harita değiştirdik mi? Tamam. Go. Hoppala. Şop bidi. Bop bidi. Arkadaşlar ben ses efekti yaptım. Güzel. Arkadaşlar bu arada e, müzik koymamı isteyenler varsa söyleyin. Aslında ben koymayacağım ya. Direkt böyle taze yayınlayacağım. Evet güzel olur. Go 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 go. Arttır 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 vur. Gelme gelme gelme. Gelme yürü yürü. <laughs> Arkadaşlar ben biraz telaşa kapıldım. Çünkü parkur zorlamaya başladı. Parkur zorlaşmaya başladı biraz. Anneciğim. Gelme. <laughs> Gelme gelme gelme. Oğlum o ne? O ne? O ne? Oha engellere bak sen. Engellere bak. Bu dikenleri kim koymuş lan? Beni <laughs> beni mangal yapmak için mi? Neyse. Hoppa. Ana ana zümrütün olduğu yere geldik la. Şaka gibi birader. Ya Allah bismillah. Buradan. Arkadaşlar. Ben bu oyunun prosuyum. Beni geçen yok. Vallahi ekipten davet ederim yani herkese. Gelsinler bu oyunu oynasınlar yani. Gelsinler. Ben hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Ee, benimle kapışmak isteyen varsa yani yukarı bakın yani yukarıda skor yazıyor yani. Vay. Hmm. Buradan tamam. Huhu. Ben niye bu kartlar toplayacağız ya? Hı. Kartlar gereksiz arkadaşlar. Eski forumunda olsa daha güzel olur aslında. Kartlar kartlara gerek kartlara gerek yok. Yani kartlara hiç gerek yok arkadaşlar. Kendimiz yapabiliriz. Aynen bro. Uy bir yere geldim. Evet arkadaşlar son birkaç saniyemiz. Şuradan da bir hareket hızlı hızlı. Evet. Bu arada hastaydım. O yüzden çok video atamadım da o gün. Neyse.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu tarz Sonic videolar için kanalıma abone olun lütfen. Bu arada üç yüz abone olduk arkadaşlar. üç yüz abone olmamızı e, bekliyordum. Ve sonunda olduk. Evet. Oley. Bana abone olan kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Yani sonunda yüz, iki yüz ve sonunda üç yüze ulaştık arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.